Üç ürün sayacağım size. Fındık, ceviz ve badem. Fındıkta dünya lideriyiz. Tüm dünyada üretilen fındığın yüzde yetmişini biz üretiyoruz ama fındıkta da mesela fiyat politikasını belirleyemediğimiz için maalesef işte Hamburg'da fiyatlar belirleniyor. Maalesef Türk çiftçisinin eline orada bile, yani dünya lideri olduğumuz bir üründe bile istenilen para geçmiyor. Cevizde ve bademde dünya lideri olabilecek durumdayız. Buna topraklarımız el veriyor. Çiftçimizin üretim kabiliyeti de buna el veriyor. Ama ne yazık ki Türkiye hem cevizde hem bademde kendi kendine yeterli ülke olmayı bırakınız, ağır ithalatçı ülkeler sınıfına giriyor. Neden olduğunu konuşacağız. Uzunca bir süredir kurdukları dernek çatısı altında Türkiye'de ceviz üretiminin daha verimli, daha prodüktif hale getirmesi için çaba sarf eden Ömer Ergüder'le birlikteyiz. Daha önce de bir programımıza konuk etmiştik. Kendisi bundan bir süre önce on yedi Haziran'da İstanbul'da Robert Kolej Mezunlar Derneği'nin lokalinde bir panel gerçekleştirdi. Olağanüstü bir paneldi. İspanya'dan, Portekiz'den pek çok yerden katılımcılar vardı. Konuşacağız, şunları konuşacağız. Neden biz hala bir ceviz ithal eden ülkeyiz? Bademi de soracağız ama badem alanlarına girmiyor ama belki kıyısından değiniriz diye düşünüyorum. Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. Ee,
Şimdi e, müsaadenizle ben o paneli e, anlatayım.
estağfurullah.
Panelin tam başında geldim ben. Siz kürsüdeydiniz, konuşuyordunuz. Böyle büyük bir insicamla. Salonda çıt çıkmıyor. Yani sinek uçsa duyurur. Öylesine bir ortam vardı.
Estağfurullah.
Çok güzeldi. E, çok sayıda yabancı vardı bu arada katılımcı. Yani bu işe emek vermiş insanlar vardı. Uluslararası nitelikte bir toplantıydı. Panel bölümünü izledim. Panel bölümünün mesela videosunu şu anda e, internete koysanız o videoya bakarak insanlar ceviz üretebilirler. Mesela ben evet bu videoyu izlediğim zaman ceviz üretebilecek duruma gelebilirim dedim.
Ne güzel. Ne güzel.
Çok organize bir şekilde götürüyorsunuz dernek çalışmalarını. Birkaç cümleyle kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Sonra Ceviz Üreticileri Derneği, sonra da panelden bahsetmenizi.
Ee, Ali Bey çok teşekkür ederim. Ben konuşmama başlamadan önce e, müsaadenizle e, size e, seyircilerimizin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum.
Ne demek?
Çünkü e, derneğimizin kuruluş yılından itibaren bize sık sık sesimizi duyurma fırsatı verdiniz. E, bu sebeple size bir kere daha çok teşekkür etmek istedim. Bizim için çok değerli e, göstermiş olduğunuz hem sektöre hem derneğimize e, destekleriniz. E, Ben kısaca kendimden bahsedeyim de onu çok e, hızlı geçeyim. E, üniversiteyi yurt dışında okudum Amerika'da, Türkiye'ye döndüm. Uzun yıllar Amerika'da çalıştıktan sonra, üniversiteden sonra Türkiye'ye döndüm. Uzun yıllar e, tekstil sektöründeydim. Eşimle birlikte e, Amerika'nın belli başlı perakende zincirleri ve markalarının Türkiye, Orta Doğu ve Kuzey Afrika e, alım mümessilliğini yaptık. Onların adına üretimler e, götürdük. otuz yıla yakın e, tekstil sektöründeydik. Sonra tekstilin gidişatını görerek, yani Uzak Doğu'nun e, devleştiğini, e, paz, hakikaten e, değiştiğini sektörün yavaş yavaş görerek bir B planı yapalım evet. dedik ve B planında kendimizi ceviz sektöründe bulduk. Bugün ceviz A planımız olmuş durumda. Evet. E, çok önemsiyoruz. Yani e, bahçemizde önemsiyoruz, sektörü de önemsiyoruz, derneği de çok önemsiyoruz. E, üçü de bizim için çok önemli tırnak içinde işler.
Evet.
E, e, derneğimiz beş yıllık bir dernek. Hala genç.
Kaç üyeniz var?
E, Ali Bey, aşağı yukarı kırk beş üyemiz var.
Evet.
Çok az bir rakam, farkındayız. E, büyütmek için müthiş bir çaba sarf ediyoruz. E, bu üyelerin hepsi teker teker çok değerli üyeler. E, bu üyelerimize baktığımız zaman e, orta ve büyük boy çok değerli Türkiye'ye yatırım yapmış üyeler.
Evet.
Ve bugün ceviz sektörünün bütün önemli oyuncuları.
Büyük oyuncuları sizinle birlikte.
E, evet, biz de.
Evet.
Bunun tabii genişlemesini istiyoruz ama zaman içinde umuyorum ki bu altmış yetmişlere çıkabilir. Birkaç yüz olma ihtimalimiz düşük ama biz altmış yetmişlere bile gelsek e, önemli bir gelişme olur. E,
on yedi Haziran'a gelelim.
on yedi Haziran'a gelirsem, on yedi Haziran bizim için
Önce etkinliğin e, temasını anlatmanızı rica ediyorum.
tabii etkinliğin teması Ali Bey düşük verimlilikti.
Evet.
E, sektörümüzün kanayan en büyük yarası.
Evet.
E, tehditlerin başında birinci sırada düşük verimlilik. Eskiden iklim krizi, ithalat, kaçakçılık, şu bu koyuyorduk.
Falan filan geliyordu.
Bugün birinci sıraya düşük verimi koyuyoruz. İkinci sıraya yine düşük verimle alakalı olan iklim krizini koyuyoruz.
Evet.
E, Türkiye'nin kanayan yarası ve bu sadece cevizde değil, sizlerin de bildiği gibi bademde düşük verim, fıstıkta düşük verim, fındıkta diğer bazı ülkelerle kıyasladığınızda düşük verim, kestanede düşük verim, pikan cevizi de düşük verim.
Evet, maalesef.
Düşük verim bizim genel bir sorunumuz.
Genel sorunumuz.
Evet, bu bunun iki ana sebebi, iki temel sebebi var.
Neden kaynaklanıyor? Evet.
Bir, e, o günkü konuşmamda da belirttiğim gibi bizden kaynaklanan sebepler, yani bizim hatalarımız.
Sorumlusu biziz yani.
Tamamen, tamamen yani çuvaldızı kendimize batırmamız lazım.
Evet. Evet, bravo.
Ee, e, bizden kaynaklanan hatalar. Ee, Yatırımlarımızın başlangıç dönemimizde yap, döneminde yaptığımız hakikaten kritik hatalar, yanlış e, arazi seçimleri, suyun göz ardı edilmesi. Ceviz çok talepkar bir ürün, çok meşakkatli bir ürün.
Doğru.
Ciddi su ihtiyacı var. Suyun göz ardı edilmesi, e, kalifiye eleman eksikliği, e, liste o kadar uzun ki bizden kaynaklanan hatalar maalesef bu işin, bu düşük verimliliğin en az yüzde ellisi. Bir de bunun üzerine binen dış etkenler var. Ötesinde, Amerika'nın çok ötesinde ceviz mutfak kültürümüzde, damak tadımızda, baklavadan kadayıfa, e, her yerde e, paketli cevizden e, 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 ceviz hayatımızın e, bir parçası.
Baklavadan kadayıfa her yerde kullanılıyor. İçli köfteden tabii ezmeye kadar. Doğru.
Yani demin yapay zeka ve robotik e, teknolojilerle ilgili konuşurken içeride sizi izliyordum.
Evet.
Dedim ki şimdi bu konunun üzerine ceviz konuşacağız.
Evet.
Seyircilerimiz ne düşüneceğiz ama yine de ceviz bizlerin hayatında önemli bir ürün. E, bir kere bu çok önemli, sıkı tutunmamız gereken bir sebep. Ciddi bir talep var. Buraya, bu talebe nasıl daha verimlilikle yaklaşabiliriz derseniz, e, bir kere bunu istememiz lazım.
Tabii.
Bu verimliliği istememiz lazım. Burada kararlı bir şekilde durmamız lazım. Bu sabrı mümkün olduğu kadar göstermemiz lazım. Ve e, doğru yaklaşımlarla, doğru danışmanlarla bu sahada o, o gün e, seminerimize katılan yurt dışından danışmanlar hakikaten bu konuda uzun yıllarını vermiş, saha tecrübeleri e, tartışılamaz derecede bilgiye sahip danışmanlar.
Evet.
E, bu kişilerle görüşerek, fikir e, teatisinde bulunarak, e, iyi performans gösteren bahçelerle yakın ilişkide olarak, dayanışma ve network içinde olarak ve bu konuda mümkün olduğu kadar ilgili, ilk önce yani ben bununla ilgilenmek istiyorum, iki bilgili bir şekilde, kararlı bir şekilde bu konuya yaklaşmalıyız.
Teatisinde bulunarak. Evet, tabii.
Çünkü e, şunu da söylemek isterim, birkaç yıl sonra yine tekrar burada sizinle oturursak ancak ve ancak konuya böyle yaklaşan bahçeler ayakta kalabilecek. Gidişat onu gösteriyor. Ceviz, bademde de aynı durum. Çünkü iki kardeş ürün.
Tabii.
<coughs> Bademde de sorunlarımız ortak, iklim, düşük verim hemen hemen aynı.
Hemen hemen aynı konu. Tabii.
Ee, burada e, fırsatı gelmişken bir hayalimden çok kısaca size bahsetmek isterim.
Lütfen.
Ee, demin bahsettiğiniz fındık, ceviz, badem, bunlara üç ürün daha eklemek isterim. Pikan cevizi, güneyde, Antalya'da çok ufak bir üretim var. Ee, kestane, kabuklu kestane biliyorsunuz Aydın bölgesi ee, ve fıstık, Siirt ve Antep.
Ve fıstık.
Bu altı ürün sert kabuklu meyveler çatısı altında geçiyor.
Evet.
E, hayalimiz acaba bu sert kabuklu meyveler ki ortak çıkarları şüphesiz olan iklim krizi, düşük verimlilik hepsinde.
Hepsinde aynı sorun var.
Hepsinde aynı sorunlar var. Acaba biz bir platformda bir araya gelsek, e, beyin fırtınası yapsak, nasıl birlikte bir kolaborasyon sağlayabiliriz?
Aa, güzel. Evet.
Sektörlerimize ayrı ayrı nasıl fayda sağlayabiliriz diye bir araya gelsek, acaba bundan her sektör, her ürün orta ve uzun vadede bir fayda sağlayabilir mi?
Kesinlikle sağlar.
Bu bir hayal, e, kolay değil ama üstünde hiç olmazsa düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü hepimizin e, ortak noktaları var. Mesela bademle bizim ortak noktamız. E, ithalat, ithalat bağımlısıyız.
Orada da var. Cevizde de var.
Yediğimiz bademin yüzde sekseni seksen beşi ithal ediliyor Ali Bey.
Ya.
E, Kalif yüzde seksen seksen beşi.
seksen seksen beş.
Badem bizden, cevizden daha küçük bir sektör Türkiye'de. Tüketim olarak da küçük, yetiştiricilik olarak da küçük.
Doğru.
Ama büyük ölçüde ithalata bağımlı. Biz neden on sene, on beş sene içinde bu badem sektörünü ikiye, üçe katlayamıyoruz? Ama bütün bu çabaları gösterirken, yani birlikte platform kuralım, şunu yapalım, bunu yapalım, Çin diye bir müthiş devasal,
O modeli kullanabilsek, değil mi?
evet, e, ve Çin aynı zamanda büyük bir tehdit.
Çin modelini.
Yani bakın bir buçuk milyon ton burada göz diktikleri pazarlardan başında Türkiye'ye geliyor. Neden? Tüketim yüksek.
Çok fazla tüketim var.
Tüketim yüksek. Fakat burada bir kere daha e, devletimize seslenmek istiyorum. Bizlerin çabası belirli bir yere kadar e, e, geçerli oluyor.
Elbette.
E, muhakkak ve muhakkak de, kamu desteğine ihtiyacımız var.
Bir kamu desteğine ihtiyaç var.
Ben şöyle bakıyorum, belki biraz fazla basit bakıyorum ama iki bin altıda bir kanun çıktı, Tarım Kanunu diye.
Evet.
Hatta dört bin, yanlış hatırlamıyorsam dört bin beş yüz seksen sekiz sayılı bir kanun. Bu diyor ki Türkiye'nin tarımı aslında şunu söylüyor. Son derece bizim gıda güvenliğimiz için, bekamız için, kendimize yetmemiz için çok önemli. Onun için burada bu kanunla gayri safi milli hasılamızın yüzde birini tarım sektörüne ayıracağız.
Evet.
on dokuz yıl önce bu kanun çıkmış. Fakat bugün baktığımızda bu yüzde birin ayrılan payı sıfır nokta iki ile sıfır nokta dört, bazen sıfır nokta beş arasında değişiyor.
Ayrılan payının olacak şey değil.
Yani geçen sene
Ortada bir kanun var tabii.
geçen seneki gayri safi milli hasılamız aşağı yukarı altmış iki trilyon. Bunun aslında altı yüz yirmi milyarı tarım sektörüne bir destek olarak verilse, dörtte biri verildi geçen sene.
Ayrılması gerekirken, evet.
E, inanın her sektör, bunu sadece ceviz için söylemiyorum, kuru üzüm, e, kuru incir, e, domates, patlıcan, fındık, buğdaydan arpaya kadar o kadar nefes alırız ki.
Bütün tarım sektörü için. Buğdaydan arpaya her şeye. Tabii.
E, ve bunu verirken de aslında bilinçli, akıllı ve şartlı vermek de gerekiyor aslında. Yani plan, planlı üretime dayanarak vermek lazım.
Tabii.
Al bu parayı ne yaparsan yap değil. Çünkü bunu bilinçli şekilde harcayacak sektörler var. Ceviz sektörü bunlardan bir tanesi. Ee, onun için bu tür desteklere bizim e, ileride var olmamız için sektör olarak Ali Bey çok ihtiyacımız var.
Son iki dakikamız, şunu soracağım.
Tabii.
Bu toplantıya, on yedi Haziran'daki toplantıya kamudan herhangi bir katılım oldu mu?
Evet.
Olmadıysa bundan sonraki toplantılarda kamudan bir katılım bekliyorum. Mesela Tarım Kredi Kooperatifleri pekala bu dediğiniz platformu kurup sizi bir araya getirebilir diye düşünüyorum. Yani Tarım Bakanlığı belki yapamayabilir ama Tarım Kredi Kooperatifleri tam da bu iş için.
Ee, çok doğru bir soru. Ee, teşekkür ederim. Burada yine çuvaldızı kendimize batırıyorum dernek olarak. Biz bunu e, doğrusunu söylemek gerekirse bütün bu organizasyonu on gün içinde karar verip organize ettik.
Yani çok kısa zamanda yap.
Çok kısa zamanda ve e, kamuyu davet edebilme imkanımız olmadı. Sadece kendilerine de müteşekkiriz. Yalova'da Ceviz Araştırma Enstitüsü Tarım Bakanlığı'na bağlı bizi kontakt ettiler ve onları büyük bir zevkle seve seve davet ettik ve katıldılar.
Güzel.
Ama maalesef e, kamuyu davet edecek zamanımız ve organize edecek zamanımız olmadı. Ama buradan son bir bilgi paylaşmak isterim. iki bin yirmi yedi Haziran'ında sizi de orada muhakkak görmek istiyoruz. E, çok önemli uluslararası bir kuruluş olan Uluslararası Bahçecilik Konseyi'nin Türkiye'deki e, dört yılda bir yapılan yurt dışında ceviz e, konferansının e, partneri olarak ihaleye girdik ve e, sektör olarak biz aldık.
Evet. Olarak
iki bin yirmi yedide dünyanın çok farklı yerlerinden akademisyenler, danışmanların katılacağı büyük bir konferans gerçekleşecek.
çok iyi.
Bu bizim için çok büyük bir heyecan, büyük bir onur. Şimdiden çalışmaya başladık. Sizi de orada görebilmeyi çok arzuluyorum. Çok Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Başarılar diliyorum. Hakikaten siz bir, yani bu işi görev addetmişsiniz. Bir misyon addettiğiniz için o bakımdan. Yoksa işin içinde para olsa bu kadar çok üzerinde durmaya gel- gelmez. Yani biraz kazanıp bir kenara, ama biliyorum ki siz bu işi maddi çıkarlar için yapmıyorsunuz.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ülkesel menfaatler açısından yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama çoban ateşini de yakmışsınız. Yani bu Yalova'daki o enstitünün gelip o toplantıya katılması ileride Tarım Bakanlığı'nda bu işin içine dahil olmasıyla sonuçlanacaktır.
Evet. Evet. Evet.
Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen.
Ben teşekkür ederim.